Evet, selam arkadaşlar. Yeni videodan hepinize merhaba. Bu haftanın yabancı filmi bildiğiniz üzere iki bin yedi yılında çekilmiş olan Paranormal Activity. Şimdi bildiğiniz üzere dün itibariyle, yani ayın on altısı itibariyle Semum filminden sonra bir böyle bir, bir iki hafta, bir, bir buçuk hafta gibi kötü yerli film izlemeye ara vermeye karar verdim. Bunun sebebi de şu. Arkadaşlar gerçekten yoruldum. Çünkü filmler çok kötü. Biliyorum sizler bu böyle kötü filmlerle ben makara yaptığım zaman eğleniyorsunuz ama bu kanal bir korku filmi yorumlama kanalı ve benim burada iyi filmleri de yapmam gerekiyor. Ve ne yazık ki bana serzenişte bulunuyorsunuz. Dün bir tanesi çıkmış yorumda diyor ki sen diyor gören de bütün yerli filmleri gömüyorsun. Gören de seni Hollywood'un en iyi yönetmeni sanır. Sen sana kalsa Interstellar'a da Interstellar'ı da gömeceksin. Şimdi o arkadaş bizi izliyorsa, Interstellar'ı bir kere Semum'la aynı kefeye koyuyorsa film izlemeyi bıraksın. İzleme abi film sen. Interstellar'la Semum aynı kefede mi? Ya sen Christopher Nolan'la Hasan Karacadağ'ı kıyaslamak gibi bir şey yapıyorsun ve benim Interstellar gibi bir filmi gömebileceğime nereden karar verdin? Yani Interstellar başlı başına bir başyapıttır arkadaşlar. Ya Christopher Nolan'ın bütün filmleri başyapıttır. Sanki anasını satayım Semum Interstellar'la böyle aynı böyle şeyde terazide bir film de biz psikopatız, gömüyoruz filmi. Bırakın abi bu işleri. Siz bu filmleri on yaşında izlemişsiniz, korkmuşsunuz. on yaşında sıçmaya gidememişsiniz iki hafta. Sonra gelmişsin otuz yaşına, otuz beş yaşına ya da yirmi beş yaşına açıp bu filmleri bir daha izlememişsin. on yaşında etkilendiğin haliyle gelip bana burada yorum yapıyorsun. Abicim on yaşında beş yaşında izleyip korktuğun filmi bana burada gelip övüp savunma. Otur bu filmi bir daha izle. Bu kadar fanatikliğe gerek yok arkadaşlar. Bir iş kötüyse kötüdür. Fanatik olmaya gerek yok yani. O sebeple abi bu hafta, önümüzdeki hafta iki tane yabancı film yapacağım. İyi, bana birisi de diyor, çıkmış diyor ki abi sen Amerikancı mısın? Sen Amerikancısın abi. Hep Amerikan filmlerini izliyorsun. Abi ne alakası var ya? Ruslar da iyi film yapıyor. İtalyanlar da iyi film yapıyor. İspanyollar çok güzel film yapıyor. Koreliler çok iyi korku filmi yapıyor. Japonlar çok iyi korku filmi yapıyor. Sadece Amerikalılar yapmıyor ki. Biz yapamıyoruz aga. Türk filmleri, yerli yönetmenler iyi korku filmi yapamıyor. Yapmıyorlar yani. Yapamıyorlar da değil. Donanımlarında da yok değil. Abi biz Türk milleti olarak istesek dünyayı yerinden sallayacak bir zekaya, kapasiteye sahibiz ama tembeliz anasını satayım. Çünkü neden biliyor musun? Bunları izleyen fanatik kitleler var abi. Bu filmleri izleyip fanatik olan kitleler var. Bu adamlar film çekip kameraya bok sürseler, bak bu kadar büyük konuşuyorum. Film çekip kameraya bok sürseler izleniyor abi. Anladın? Ve bu adamlar yüzünden de bu herifler çıkıp kendilerini geliştirmeden film çekmeye devam ediyorlar. Bu bu kadar basit ya. Abi siz şu filmleri izlemeyin. Kötü film yapıyorsa gitmeyin abi. Fanatik gibi gitmeyin ya. Gitmeyin ki adamlar biraz kendilerini geliştirsinler. Desinler ki ya bak bu, bu filmin gişesi düştü.
Gişesi düştü. Ben bu filmi abi izlemeyeyim ya. Evinde izle o zaman. Çıkınca izle yani. Ki bu adamlar ders alsınlar abi. Biz ülke olarak hiçbir şeye tepki göstermediğimiz için her şey boka sarıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Mevzu bu. Mevzu bu abi. Sonra ben sinirlendiğim zaman sinirleniyor oluyorum. Ama sinirleniyorum, ne yapayım? Siz kaliteli, hepimiz kaliteli filmler izlemeyi hak etmiyor muyuz arkadaşlar? Yani ben keyfimden mi gidip e, dabbe bire, dabbe ikiye, dabbe üçe, işte bu Semum'a kötü diyorum. Kötü abi filmler, kötü ya. Delirdim yani artık. İzlerken delirdim. Bak dün akşam ileti attım. iki bin yedi yapımı bir Paranormal Aktivite diye bir film izledim. Ben bunu iki bin yedide izledim arkadaşlar. iki bin yedide izlediğimde bir hafta evin içinde uykusuz kaldık, gezdik salak gibi. Bir de beni keklediler. Dediler ki bu film gerçek teyp görüntüleri. Amatör kamerayla çekilmiş. Ben dün akşam bu filmi tekrar izledim. kırk yaşında tekrar izledim. on yedi sene sonra tekrar izledim. Korktum. Çünkü film kaliteli abi, etkisini kaybetmemiş. Eşim gece ışık açık yattı ya. Biz ka- kaç yaşında insanlarız yani. Yapmayın abi Allah aşkına. Bak adamlar, ben Amerikancı falan değilim abi. Herif elinde siktir boktan bir kamerayla, film kamerasıyla, amatörün orta, pardon, orta profesyonel segmentinde bir kamerayla geniş açı lensi takıp bir film çekmiş abi herif. Ve filmde iki tane oyuncu var. Bu iki oyuncunun dışında bir tane eve doktor gibi bir şey geliyor. Onun dışında abi eve gelen kimse yok. Bir tane şeytan figürü var. Üç kişiler desek iki kişiler ağırlıklı olarak film çekmişler tek bir yatak odasında. Fikir. Bak dün iletide de yazdım abi. Fikir artı oyunculuk. İyi iki oyuncu, amatör dahi olsalar iyi iki oyuncu. Bu oyuncuların hangisini tanıyorsunuz siz ya? Hangisini iki bin yedi yılında tanıyorduk biz? Hangisi gidip bir Marvel filminde oynadı? Hangisi gidip bir Christopher Nolan filminde oynadı? Ya da hangisi gidip bir kupon filmde oynadı? İkisini de hepimiz iki bin yedi yılında yeni, yeni ilk defa gördük. Bu filmi ben şimdi izledim. Gene ilk defa görüyor gibi izliyorum. Bu herifler, bunların ikisini de ben öyle ünlü aman aman filmlerde görmedim yani. Ama ikisi de çok iyi oyuncular abi. Çok doğallar. Seçmişler çünkü. Bizde o yok abi. Ananın dıdısını oynat, babanın gıdısını oynat, onun amcasının oğlunu oynat, onun teyzesini oynat. Hiç oyunculuk var mı? Yok. Ne de olsa benim kitlem izler. Deliriyorum ya. Abi izliyor çünkü insanlar yani. Yani izliyoruz çünkü abi kendimizi bu konuda geliştirmiyoruz ki. Kendimizi bu konuda geliştirsek oyunculuğa laf söyleyebileceğiz. Bu insanların oyunculuklarının kötü olduğunu söyleyebilmek için eleştirmen olmak gerekmiyor arkadaşlar. Yönetmen olmak gerekmiyor. Bak ben oyunculuk eğitimi aldım yedi sene. Beni kenara koy. Sizin, hepimizin dışarıda, benim kuzenim film gurmesidir. Çok iyi filmler izler. Ama adam yorum yapabiliyor abi. Arkadaş çevresinde öyle insanlar var ki yorum yapabiliyorlar. Demek ki olabiliyor.
Çünkü bir şeyi çok izlediğin zaman gurmeleşiyorsun. Çok okuduğun zaman gurmeleşiyorsun. Bak bunu her videoda söyledim. Dilimde tüy bitti artık. Ama bizim insanımız kendini geliştirmiyor abi. Yani bu filmleri izleyen kitle de geliştirmiyor. Filmleri çeken adamlar da ekmeğinde zaten abi. Herif sekiz tane on tane film çekmiş. üçü izlemişsin, dördü izlemişsin, beşi izlemişsin. üçte dörtte sallamış. Ondan sonra film sallamış yani iyi film çekmiş atıyorum. Yani göreceli olarak iyi tabii. O da iyi de böyle Oscar'lık değil. İzlenebilir e, şeyde kalibrede film çekmiş. Ondan sonrakileri salmış gitmiş. Diyor ki adam zaten izleniyor. Abi herifin siccin yedi filminin I M D B puanına girin bakın. Düşük ama Alper Mestçi her gün altı yüz elli bin kişiye, yedi yüz bin kişiye teşekkürler diye paylaşıyor. Yani bu yani büyük, tamam büyük bir rakam olabilir de övünülecek bir şey mi abi? Türkiye kaç milyon? Kaç milyon genç var Türkiye'de? Bu filmleri izleyecek yirmi beş, otuz, on sekiz, otuz yaşında, yani yaş sınırı var ya filmlerde. Atıyorum on sekiz ile otuz beş yaş arası diyelim ki izliyor. O skalada kaç milyon insan var? Kaç milyon insandan sen altı yüz elli bin kişi yapmışsın. Çıkıp diyorsun ki altı yüz elli bin kişiye teşekkürler. Anlatabiliyor muyum abi size olayı? Adam bununla övünüyor. Demek ki mutlu. Diyor ki ben paramı kazandım aga. Allah bereket versin. Siz izlediniz. Birisi çıkıp bu filme yorum yaptı mı da benim fanlarım da ona gelir yorum yapar. Der ki sen Hollywood starı mısın? Sen yönetmen misin? Sen çek de izleyelim. Kimse konuşmasın anasını satayım. Sinirlenince sinirlendi oluyor abi. Bak şimdi abi paranormal aktiviteye girelim. Filmin başından yirmi gün falan gibi bir şey ki atlayarak geçiyor günlerde bir yerden sonra. Bir arkadaş var. Evde kadın sekiz yaşından beri bir şeyler görüyor. sekiz yaşından beri bir şeyler gördüğü için bir adamla tanışıyorlar. Sevgili olup bir yere taşınıyorlar. Kız öğrenci, adam da borsa simsarı. Bak çok basit konu. sekiz yaşından beri bir şeyler görülüyor. Ve kız bunları görmeye başlıyor. Çocuk da diyor ki bunları görüntü altına alalım. Olur da satarız diyor. Anladın? Kanı olur diyor. Çocuk bunun peşinde. Çocuk inançsız bir tip. Zaten filmin bir yerinde haç yakıyor. Ondan sonra da şeytan bunların içinden geçiyor. İkisine de kayıyor. Efendime söyleyeyim. Abi ondan sonra bu kamerayı kurduktan sonra olaylar böyle gün be gün be gün artmaya başlıyor. Ama artışını da o kadar dozunda yapmışlar ki full bir belirsizlik var. Hiçbir bok görmüyorsunuz. Zaten bir sahnede biliyorsun yere e, un seriyorlar. Orada ayak izleri, at izleri, at toynağı izleri gözüküyor.
You know what? There's footsteps in, but there's no footsteps out.
Oh, God.
O kadar güzel düşünülmüş ki. Bir ayak izlerini, ayak seslerini o kadar güzel yapmışlar ki. Kızın yataktan kalkıp içine şeytan girdiğinde attığı adımlar bile dın, dın, dın. Ve şu bu ifrit gelmeye başladığında kamerada bir böyle bir boşluk sesi oluşmaya başlıyor. Dip ses. O dip ses sizi korkutuyor abi. Bak ben kırk yaşındayım. Bu filmi on yedi sene sonra izledim, korktum.
Aziz Allah. İki dakika ara. Evet, ezandan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, yani şöyle, e, şimdi bu filmde abi çok ufak ufak böyle gece gece geriliyor mevzu. Ve bir yerden sonra zaten kız artık mental olarak taca çıkıyor. Bu filmdeki tek saçmalık şu, yani bence saçmalık şu. Şimdi çocuğun inançsız olmasından kaynaklanıyor bu saçmalıkta. O da abi yani bir adam geliyor sürekli eve, en son bir daha çağırıyorlar bu, bu hayaletlerle konuşan medyumu. Herif içeri girer girmez diyor ki ben diyor burada duramam diyor yani burada çok büyük bir enerji var. Bu beni aşar diyor. Abi bunlar niye gidip e, bir kiliseye sığınmıyorlar ya da bir ne bileyim bir böyle bir e, dini bir yerde yatmıyorlar ya da ne bileyim Vatikan'ı niye aramıyorlar ya da ne bileyim bir papaz niye bulmuyorlar? Ya bu filmde bana saçma gelen tek şey bu. Bunlar böyle çocuk artık en son şey dedi yani. Bir, bir gece daha kalalım, ondan sonra otel ayarlayacağım, otele gideriz. Abi o gün topla git işte, bak o gece son gece kalalım dedin, kızı çekti ayağından, ısırdı, girdi içine. Zaten kızın içine girmesi de o kadar güzel ki böyle efendime söyleyeyim Semum'daki gibi böyle Commodore altmış dört gelip ağzına kusmuyor. Yani bu sırtından bir ısırık, o da e, güzel bir ısırık yapmışlar. Sivri diş izleri böyle çok korkutucu.
Oh. Jesus.
Ondan sonra ertesi gün kıza zaten hadi gidiyoruz araba hazır diyor çocuk. Kız da diyor ki ben gelmeyeceğim, burada daha mutlu olacağız. İçinde çünkü mevzu. En sonunda sonra kız aşağı gidiyor, çığlık atıyor. Bir şey görüyor çünkü. Yani şeytan içinden çıkıyor, ona bir şey gösterip bağırttırıyor onu. Ondan sonra ya da şeytan içindeyken bağırıyor. Ondan sonra çocuk koşuyor içeri panikle. Sonra çocuğu kameraya fırlatıyor öldürüp. Sonra kız başucuna geliyor ve kokluyor onu. Sonra kameraya yaparak bitiriyor. Yani bana bu filmde iki tane böyle finalini kötü bağlamışlar. Yani çocuk aşağıda kameraya fırlatıldıktan sonra kız gelse kapının önünde dikilse, böyle bir e, kapının önünde dikilip bitse film çok daha güzel olacak. Ama koklama falan yapıp böyle. Bu ne lan, köpek mi şeytan yani? İçine koskoca bir demon giriyor. Yani bir iblis giriyor. O iblis böyle abi zaten sen evin içindesin. Konuşulanları duyuyorsun. Adam sana mikrofon uzat, uzat E M C, E M C cihazıyla ses veriyor. Sen cevap veriyorsun ona. E anlıyorsun her şeyi. Konuşmaları anlıyorsun. Orası bana saçma geldi. Yani filmin sonunu kötü bağlamışlar bence. En son sekans ama en son sahne yani. Çok böyle iki dakikalık bir yer. Ama onun dışında film başından sonuna kadar sıkmıyor. İşte kamerayla kadını darlıyor, işte yemek yiyorlar, şakalar, ufak tıkırtılar duyuyorlar. İlk gece böyle boş çekiyor. O boş çektikten sonra böyle tıkırtılar geliyor böyle. Anladın? Onlar bile merak uyandırıyor. Çünkü bak her filmde ben her yorumda diyorum ki belirsizlik korkutur. Bu filmde baştan sona belirsizlik var. Bir kapı koşma, ayak sesi, kapı kapanmalar falan, bunlar belirsizlik hep.
Bak adam hiçbir şey, kara çarşaflı, maskeli, hiçbir şey kullanmadan film çekmiş. Ve ben size bu filmin gişesini ya harcanan parayı paylaşacağım. Orada görün abi. Tek kamera, tek şey, e, açı, tek yatak odası. Filmde çok bir yerde yok. Yani bir deri koltuk görüyorsunuz, bir banyo görüyorsunuz, bir de yatak odası. Anlatabildim mi abi mevzuyu? Eğer fikrin iyiyse, bak bu hayatın her alanında e, geçerlidir. İyi bir fikrin varsa, yapılmayan bir şey varsa onu yaparsan her zaman kazanırsın. Para kazanırsın ve iş tutar. Önemli olan fikirdir. Yani sen senaryo yazmak için götünü yırtarsan yazamazsın abi. Ya bir bu ben bu Türk yerli filmlerin çoğunun ya hepsinde Semum'da da yazıyordu. Gerçek hikayeden alınmıştır. Ya bırak arkadaş ya, gerçek hikayeden alınmıştır. Abi yani gerçek hikayeden aldın da böyle mi işledin bunu? Abi yani gerçek hikayeye bak, fikir, güzel bir fikir buluyorsun. Mesela Kıbledere Köyü. Efendime söyleyeyim. İşte Dabbe dördün konusu mesela. Güzel bir konu. Güzel bir fikir. Tuttu film. İzlendi, beğenildi. Ben bile bu filme, o filme gerçekten güzel yorumlar yaptım yani. O sebeple abi önemli olan şey burada fikirdir. Her zaman fikir izletir, fikir yaptırır işi. Örneğin bu işte kurgu olan kanallar. Adam fikir bulmuş, demiş ki kara çarşaf bir tane maske bulayım, gözleri reflektörlü olsun. İşte bu cin olsun, konuşalım. Bir de ben çok eski bir video buldum arkadaşlar. Bu
The man in the foreground points towards a dark tunnel on the opposite side where a mysterious creature is said to be lurking.
Bir de Sen Gör kanalı efendim, bu tarz kanallardaki cinni varlıklara benzeyen bir mağarada adamlar, Araplar kazı yapıyorlar. O Bir de Sen Gör kanalındaki karakterin aynısı orada mağaranın dibinde oturuyor böyle. Michael Jackson bile abi biliyorsunuz dansını ondan çok önceki bir adamdan, böyle Charlie Chaplin zamanındaki bir heriften araklamış. Kendisi de söylüyor zaten, ben diyor ondan feyz aldım diyor. Onu sonra öyle bir harmanlayıp işliyorlar ki sen onu Michael Jackson sanıyorsun. Yani Michael Jackson yarattı sanıyorsun. O sebeple bu dünyanın genel her şeyin çıkmasının odağı fikir. Özetleyecek olursak arkadaşlar, fikriniz iyiyse, birazcık vizyon sahibiyseniz, çok iyi oyuncular alırsanız, enerjisi yüksek ve doğal oyuncular kullanırsanız yaptığınız işin kötü olmasının mümkünatı yok. Bak mümkünatı yok. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu şu film gibi bir filmi çekmek için, buna böyle bir filmi, ev, bir, böyle iyi bir fikir buldun, evde çekmek için milyonlarca lira paraya ihtiyacın yok. Onu söyleyeyim sana. Yani bir ışık, bir kamera, iyi bir boom, mikrofon. İyi bir mikrofona bu işi götürürsün abi. Yeter, önemli olan fikir. Benim bu filmi abi puanım on üzerinden sekiz. Öyle söyleyeyim size. Yani bu benim verdiğim puanları bu arada I M D B puanı olarak kıyaslamayın. Ha dokuz verdi abi, hiç dokuz alan film yok. Yazmayın sonra.
Benim puanım bu, benim puanım yani. on üzerinden sekiz. Çünkü oyunculuklar iyi, atmosfer iyi, çekimler iyi, konu çok iyi, senaryo çok iyi, renkler çok iyi, belirsizlik çok iyi. Ya iki puanı da kırma sebebim yani filmin sonundaki o mantık hatası, mantık hatası diyorum. Zayıf final, zayıf final de son sekans. İkincisi de evden bir türlü gitmemeleri, yani çözüm üretmemeleri, öyle kısıtlı kalmaları ve bunu, bunu böyle kabullenmeleri beni böyle çok rahatsız etti. Sinirlendim ona yani. O iki puanı da oradan kırdım. Yani bu filmin abi olayı bu. Onu söyleyeyim. Bu çok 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 güzel bir korku filmi. Ben acayip beğendim bu filmi. Beğeniyordum zaten ama bir daha yıllar sonra, on yedi yıl sonra tekrar izleyince çok daha beğendim. O sebeple bu güzel bir film abi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı kanala lütfen unutmayın. E, bunlar biliyorsunuz ki ücretsiz. Çok minik rakamlarda kanala katıl butonuyla katılarak bu on beş lira gibi bir rakama destek olabilirsiniz. E, bu zamana kadar ki bana verdiğiniz destekten dolayı da tekrar teşekkür ederim. Hala e, söylüyorum hep. Takipçi sayısına göre yorum ve beğeniler yine az geliyor. Beğenmedikleri için mi bilmiyorum ama en azından biliyorsunuz ki beğenmek ve yorum yapmak bunlar ücretsiz şeyler. Bu konuda destek olmanız beni çok mutlu edecektir ve videoları yukarı çekecektir ve kanalın büyümesine ve benim motivasyonuma artı sağlayacaktır. Bu iş tamamen motivasyon işi arkadaşlar. Siz yoksanız ben bu videoları çekmem. Çünkü ben burada sohbet için varım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.